Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 1 Ocak 2026 ve gördüğünüz gibi yeni sezona başladık ve Kumullarda Kavga isimli bir etkinlik geldi. Şimdi sizlerle beraber burası nasıl üçlenir ona bakacağız. Gördüğünüz gibi 25 taş ve kahramanlar iksiri veriyor. Bunu da çeviririz ya da kullanırız, duruma göre bakılır. Ya çevirirsek 35 taş veriyor. Yani kayda değer bir ödül değil şu aşamada. Yine de biz bir bakalım neler çıkartabileceğiz. Hemen savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köy bu şekilde aşırı ama aşırı kolay bir şekilde rahatlıkla üçleniyor. Ondan yana sıkıntınız olmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ordumuz bu şekilde, köy bu şekilde. Hemen arkadaşlar geliyoruz. Burada monolitle kartal topu yan yana. Burada ilk yapacağımız iş buradan şampiyonu bırakıp hemen özelliğini kullanmak olacak. Üst tarafa bir tane atlama büyüsü atıp kralımızı gönderiyoruz. Kralımızın da hemen özelliğini kullanıyoruz. Kralımızın orada içeri girmesini istiyoruz. Girmese de olur. Yukarıdan bir tane süper ejderimizi bırakıyoruz. Yukarıyı da süper ejderle temizleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar geliyoruz. Buradaki Pekka'mızı şuradan bırakıp onu yukarıya doğru temizlik yapa yapa gitmesini istiyoruz. Buradan bir tane elektro ejder. Kalan orduyu da şu şekilde gönderiyoruz. Havada olması lazım koruyucumuz. Ona dikkat edin. Olmasa da sıkıntı değil. Zaten rahat bir şekilde burası üçleniyor. Yukarıya geliyorum. Kraliçeye atıyorum. Peşine iki tane şifacı gönderiyorum. Ordu biraz ilerledikten sonra zeplinimi de gönderiyorum. Bunları da atalım, elimizde kalmasın. Zaten rahat bir şekilde burası üçleniyor. Şimdi koruyucu özelliğine basabiliriz. Şuraya bir tane dondurma atıyorum. Zeppelin orada patlayacak. Bir klon, bir de öfke o noktaya bırakıyorum. Hemen alalım diye bir de dondurma atın arkadaşlar. Elimizde kalmasın. Duvar kırıcıları da böyle sağlı solu artık sallıyoruz. Elimizdekileri de şöyle gönderelim. Bu şekilde arkadaşlar bu köy rahat bir şekilde üçleniyor. Yani köy çok basit, etkinlik çok basit. Çok rahat bir şekilde nereden girerseniz girin rahatlıkla üçleniyor. Siz de gördüğünüz gibi kraliçenin özelliğini de ayıp olmasın diye kullanalım. Bu şekilde bu köy üçleniyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli vakitler dileriz.